Her çıkan yeni üründe ayrı bir heyecan. Şuraya bak. Motorola Xoom. Caner bu tutar ha.
Dur bakalım abi, Motorola hayrola.
Espride nostalji. Tebrik ederim. 94'ten beri yapılmamış bir espri. Oğlum millet kuyruğa girmiş, görmüyor musun?
Yalnız abi kuyruk öbür tarafa bakıyor. Başka tabletin kuyruğu bu.
Öyle mi diyorsun? Gel bakayım benimle. Ne kadar kalabalık ya. Bu kadar talep var mı? Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kalabalığı bilgisayarla çoğaltmışlar. Aynı adamdan ikinciyi görüyorum bak.
Olabilir abi.
Aha.
3 oldu abi.
Bilgisayar. <laughs> Hayırdır hanımefendi, tablet yok muymuş?
Lütfen kaynak yapmayın beyefendi. Burası sıranın başı. En iyi tableti ben alacağım.
Vallahi geçmiş olsun, o tablet alındı. Motorola Xoom.
Abi o ne ya?
Tamamen Android işletim sistemiyle çalışan bir tablet. Piyasadaki en yüksek ekran çözünürlüğü ve geniş ekran. Misal bir tane HD film izleyeyim. Adrian!
Yalnız o laf başka filmde değil miydi ya?
Ne alakası var aslanım? HD diyorum ya.
Abi piyasaya ne zaman çıkacak?
Şöyle bir laf vardır. Right here, right now. Caner yavrum indir bakayım Naylon Brando'yu.
Abi biz yapsak bu espriyi kızarsın.
İndir kardeşim, download.
Yalnız ben kuyruğun başındaydım. Şimdi sonunda kaldım.
Buna ne derler biliyor musun? Kuyruk acısı. <laughs>